Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft parkur yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim Minecraft oha 123 creeper diye bir hesabım vardı arkadaşlar. Küçük bir yanlış hatayla arkadaşlar o silindi. Keşke silinmeseydi. Şimdi profil arkadaşlar, yeni kanal açtım. Bu kanal şimdilik biraz garip bir profil resmi var. 24 saat içerisinde değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi videomuza öf mesaj öf. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi size bir göz tanıtımı yapacağım. Bunu öylesine yapıyorum arkadaşlar. Buradan eğer şuralarda falan doğanlar için şuradan içeri girebilir. Burada falan doğanlar için zaten çıkamaz. Evet arkadaşlar, şurada bir şey var böyle. Arkadaşlar odalar yaptım. Şimdi bu odalara yazılar yazacağım. Hemen yazıp geleyim. Evet arkadaşlar, çok az yazılar yazdım. Işıklandırmalar ekledim arkadaşlar. Kolay 1, kolay 2, ters olmuş. Kolay 2. Allah Allah, niye böyle oluyor ya? Kolay 2. Ha, şimdi oldu. Kolay 1, kolay 2 diye gidiyor arkadaşlar. Ne? Şuraya düğme gelecek zaten, oraya şeyler koyacağım. Kır. Bak şöyle yap. Arkadaşlar ben bunları hemen yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, yazdım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim. Kolay 1, kolay 2. Orta 1, orta 2. Zor 1, zor 2, imkansız 1. Böyle.
Arkadaşlar böyle. Dış görünüm böyle. Her yere yapacağım bundan. Sonra yapmaya başlayacağım işte. Yapayım hızlıca. Zümrüt. Böyle böyle yapacağım işte. Evet. Arkadaşlar ben şunu hemen yapayım. Evet arkadaşlar, bitti. Bu. Çok iyi oldu. Baksana arkadaşlar, o kadar iyi oldu ki. Yapımdaki en iyi parkur olacak inşallah. İlk bölüm bu kadar arkadaşlar. Sadece küçük bir gösterge ve yapımdı. Bir sonraki şey için tam olarak 10 like gelirse öbür serilere devam ederim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın ve videolarımı önceden haber almak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Bu nasıl bir şeydi ya? Of, video kötü oldu.